Merhaba tatlışlarım, yepyeni bir mukbang videosuna hoş geldiniz. Bugün kuru fasulye pilav mukbang yapacağız. Bu videoyu aslında A S M R halini de coyur coyur isteyenler vardı benden. Dedim ki yapayım yani, neden yapmıyorum ben? Biraz da böyle bir şey yapayım. Madem çok isteniyor, önce mukbang videosunda yapayım. Daha sonra da ilerleyen zamanlarda A S M R halini yaparım sizlere. Yanıma <laughs> soğan aldım. <laughs> Aslında ben soğanı şöyle bütün alıp burada böyle kırmayı planlıyordum da dedim yok, o kadar da abartma Tuğçe, <laughs> yeter. Ve süzme yoğurt aldım. Süzme yoğurdumu birazdan servis edeceğim yerken. Şöyle bol etle çok, e, aramasam da <laughs> bir kuru fasulye yaptım. Uzun zaman olmuş. Hep fast food tüketiyorum. Videolar haricinde de makarna yiyip geçiştiriyorum genelde. E, o yüzden çok uzun zaman olmuş böyle bir yemek yemeyeli. Ve bugün ben size dedim ki salı günü bir mukbang videosu paylaşacağım. Konumuz ne olsun? Sizden tavsiyeler istedim. Tavsiyelerin en başında ebeveyn, iyi bir ebeveyn nasıl olunur? Ee, eski eşinden neden ayrıldın? Lise, üniversite anıları ve MasterChef vardı. Ben MasterChef'e tercih ettim. Aman korkmayın, çok çemkirme olmayacak. Bu arada başlayayım. Çok ciddi anlamda bir çemkirme olmayacak. Iguana videosundan sonra birazcık <laughs> sinirimi ve stresimi attığım için böyle kuş gibi oldum gerçekten. Ee, tadımdan yenmiyorum. <laughs> Şöyle güzel bir kaşık süzme yoğurdumuzu koyalım. Okul anılarını da kısa süre içerisinde paylaşacağım sizlerle. Eski eşinden neden ayrıldım mevzusuna da aslında çok girmek istiyorum. <laughs> Ama arada Mislina var. Yani. Ama hani genel olarak bahsedeceğim, böyle değineceğim yerler var. Muhakkak değinmem gereken, artık üstüme vazife olan. Ama işte çok da detaylı bir şekilde bir anlatım olmayacak maalesef. Yoksa burada anasını ağlatırdık da <laughs> Mislina arada kalır çocuk. <laughs> Siz anladınız beni. <laughs> Hafif acıymış bu ya. Ağzımın içi çok kötü oldu. <laughs> Bir artistlik yapayım dedim. Soğan da yiyeyim dedim ama MasterChef'le ilgili düşüncelerimi paylaşmamı isteyenler de Melike Sungur ve Nur Mendes'te. Onları da burada anarak konuya giriyoruz.
MasterChef'te öncelikle ben MasterChef'i izlemiyorum. Sadece bir takip ettiğim birkaç şefim var. Onların paylaşımlarından ara ara görüyorum. Onun dışında bir MasterChef izleyicisi değilim. Ee, MasterChef'te herhangi bir kişi tutmuyorum böylelikle de. Daha doğrusu sadece MasterChef değil, ben te- televizyon izlemiyorum. T V sekiz yayınları ya da buna benzer herhangi bir yarışma programları ya da Türk dizisi izleyen biri değilim. O yüzden sadece uzaktan zamanında, e, oluşan bazı fikirlerim var. O kadar. Hoş, bu oluşan fikirlerimin zamanında seçilen insanlar milletin başına bela olacak tarzı gerçekten ruhen sıkıntılı insanlardı. Sanırım Acun Medya bunun birazcık farkına vardığı için artık insan seçiminde biraz daha, e, reytinglerden ziyade, e, kendi şirketlerinin geleceklerini de düşünmüş olmalılar ki daha ılımlı gidiyor. Elemelerde eskisi kadar çok da sıkıntılı kişileri seçip onlara gereksiz popülarite kazandırmadıklarını da bir nebze görüyoruz, umuyoruz. Artık kişiliklerin tarzlarını çok da yakından takip etmediğim için bilmiyorum ama zamanında gördüklerimiz yetiyor aslında. Öncelikle MasterChef'e katılmayı düşünür müyüm? Hayır, düşünmem. Bir kere zaten, e, MasterChef çok çok, e, önemli, çok da kıymetli bir ünvan. Öyle bir yarışmaya girip çıkmakla kazanılabilecek bir şey değil. Ya peki neden katılmam böyle bir yarışmaya? Biliyorsunuz ki benim uzmanlığım çikolata. Çikolata üzerine eğitim aldım, çikolata üzerine uzmanlaştım, iş yerlerimi bunun üstüne yaptım. Kendimi bu açıdan çok ciddi anlamda geliştirdim. Donanımlıyım, eğitim veriyorum. Ee, iş yeri açabilirim, iş yeri açtırabilirim. Fransız tatları eğitimim de var ama bir parti aldığım için çok böyle onda uzmanım, şöyleyim, böyleyim demiyorum. Diğer ürünlerde de, yaptığım diğer dünya mutfağı ve buna benzer ürünlerde de tamamen gördüğüm şeyi yapabildiğim için ya da elim yatkın olduğu için, e, üstesinden gelebiliyorum. Ama bu demek olmuyor ki ben bir MasterChef'im. Mümkün değil. Ya da, ya da burada jüri olabilir miyim? Hayır. Bence bu tarz yarışmaya katılan insanların, e, yanlarına kalan tek artı popülarite. Mesela ben bir şef olarak oraya katıldım. Beni sınayabilecek bir uzman yok orada. Benim dalımda olan herhangi bir uzman yok. Bir tanesi Somer Şef. O, e, iş yerleri olan et üzerine iş yerleri açmış birisi. Diğeri sadece annesi babasından kalma İtalyan mutfaklarıyla ilgilenen birisi, Danilo. Mehmet Şef hepsine göre daha şef. Ama onda da şöyle bir şey var. Tatlı, çikolata ve pasta çok ayrı bir dal. Hatta çikolata, tatlı ve pasta birbirinden de ayrı dallar.
Eğer yarışmada tatlı yaptırılıyorsa, tatlı üzerine yorum yapılacaksa bunlar asla bu üç şef değil, farklı kişiler olması lazım. Çünkü mutfak kendi arasında ciddi sınıflara ayrılıyor. Ve oradaki jürinin hiçbir tatlı konusunda uzman değil. Ve gördüğüm kadarıyla ciddi anlamda da tatlı yaptırılıyor. En son bir paylaşımda görmüştüm. Tulumba tatlısı saçmalığı. Yani sen tatlıcı olmayan birine tatlı yaptıramazsın, bilmez. Sıcak mutfağı biliyorsa onu bilir. İşinde uzmanlaşmış şefler tarafından MasterChef'in en çok eleştiri aldığı nokta yoğun bir şekilde tatlı yaptırılması. Eğer orada tatlı yaptırıyorsanız tatlıya uzmanlaşmış bir kişiyi de jüriye mutlaka koymalısınız. Tatlıyla uzaktan yakından alakası olmayan birine jüriye koyup tatlıyla uzaktan yakından alakası olmayan birine tatlı yaptırırsanız öyle rezil tablolar ortaya çıkar. Mesela benim bu konuda çok ciddi anlamda uzmanlaşmış, aşırı derecede sevdiğim canım hocam Duygu Hoca bununla ilgili çok tatlı eleştirilerde bulunuyor. Ben de zaten onun storylerinde görüyorum açıkçası. O kadar tatlı eleştirilerde bulunuyor ki kah dalga geçiyor çıkan ürünlerle çünkü komik. Kah diyor ki o öyle yapılmaz böyle yapılır. Çok tatlı bir eleştirme tarzı var. Ona bile maalesef ölüm tehditlerinde bulunmuşlar. Ciddi anlamda hakaretlerde bulunmuşlar. Niye? MasterChef'e kötü dedi diye, eleştirdi diye. Bu nasıl kutsanmış bir olay? Anlayamıyorum gerçekten. İyiye iyi, kötüye kötü elbette diyeceğiz işimizde uzman olan kişiler olarak. Biz de demeyeceksek zaten kimse diyemez. Geçen seneki MasterChef programında bana abla senin tarifini yaptı biri ve MasterChef'te elemeden geçti diye bana e, o kişinin videosunu attı. Güzide'ydi sanırım. Um, yarışma boyunca izlemedim. Sadece o kısmını izledim. Hmm, o elemeden geçme kısmını. Salat rolle geçmişti zaten. Onun zaten tarifini ben ve Mislina. Salat rolün tarifini ben belki dört beş defa paylaştım. A S M R videosunda paylaştım. Mislina ile birlikte yapım videosu yaptık. Mukbang videosunda paylaştım. Mislina sadece tek başına tarif videosunu paylaştı. O döneme kadar, o döneme kadar salat rolün tarifini ilk defa biz paylaşmıştık Türkiye'de. Aa bak abla sen burada yapıyorsun ama hani orada MasterChef'ten geçiyorlar elemeden, keşke sen de geçseydin diye çok iyi niyetli olarak bir takipçim atmıştı. Yalnız ben o arkadaşın YouTube kanalı açtı. Tabii YouTube kanalı birdenbire fırladı. Biz burada bir yerlerimizi yırtalım. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ee, velhasıl YouTube kanalı açıp salat rolün tarifini paylaşmış. Sanırım yarışma arasında, hiçbir fikrim yok. Ya da yarışmadan çıktıktan sonra mı bilmiyorum ki. Ee, bunun bana videosunu attılar. Ben de izledim. Bir kasım, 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 kasılmalar, bir artistlikler. Hiçbir şey olmadan, şef bile olmadan bu kadar kasılıyorsan şef olsan kim bilir ne olacak.
Severseniz sevmezsiniz. Beni ilgilendirmiyor. Ben normalde kendi mesleğimde de sevmem. Bir şef tribi vardır ya böyle. Ben onu kendi mesleğimde de sevmem. Olabildiğince de yapmam. Hatta benim bazı e, söylemlerimi ego, ego olarak gören insanlar bir de mesleğin içine girip şeflerin bizzat kendilerine görse kim bilir neler diyecek. Bunun haricinde tabii ki o tarz bir programda tabii ki Türk televizyonlarındaysanız ki ben MasterChef tarzı programları yurt dışındakileri izlemeye bayılırım. Ama Türkiye'dekinde entrika, olaylar, duygusallık, yaşanmış hikayeler, ondan sonra aşk, kavgalar olmazsa olmaz. Hele ki önceden daha fazlaydı. Şimdi o kadar laçka muhabbetler yok sanırım. Çünkü zamanında milletin başına bela etti bazılarını. Sırf reyting olsun diye gerekli gereksiz bir sürü insan toplandı ve onlar gram hak etmedikleri halde kişilikleriyle, karakterleriyle bir ün kazandılar. Ondan sonra da milletin başına dert oldular. Yani kimden bahsettiğimi az çok bilenler biliyordur herhalde. Kimlerden. Bir papağan olayı yok muydu saçma sapan? Sırf adam bağırıp çağırıyor diye programa kendilerince renk kattığını düşündükleri için orada tutmadılar mı zamanında? Yani ben böyle platformların içinde bulunamam. Yani ben gelemem böyle şeylere. Böyle saçma sapan gelecek biri bana çıkış yapacak. Ama sonra saçma sapan olacak. Ben de onun ağzına orada. <laughs> Ha ben olay çıkartırım. <laughs> Olay çıkartan biri olurum muhtemel. O ayrı. Ama ne diyorum? Büyük konuşmuyorum. Baktın olmuyor. Tuğçe diyorum, baktın olmuyor. <laughs> Öyle bir açık kapıda bırakıyorum dermişim. <laughs> Aman aman. Öyle çok ün, şan, şöhret merakım olsaydı ben bunu daha önceden yapardım yani. Yani sözün kısası, kah uzmanlaştığım alan, kah da bu alandaki tecrübelerim dolayısıyla böyle bir yarışmaya katılmayı düşünmüyorum. Bu demek olmuyor ki böyle bir yarışmaya jüri olmalıyım. Yani bir iş yeri sahibi oldun diye seni jüri olarak da almamaları gerekiyor. Çünkü bu dallarda çok daha kendini geliştirmiş, çok ciddi anlamda madalyalar almış, çok güzel eğitimler bitirmiş şeflerimiz var. Bence onların jüri olması gerekiyor. Ee, ya da ilave, yani dallara göre ilave şefler gelip gitmeli diye düşünüyorum. Adil olabilmeleri açısından. Ama en nihayetinde bir televizyon programından bahsediyoruz. Tabii ki de adil olunmayacak. Orada sadece dediğim gibi bir popülarite söz konusu.
Orada yarışana da, girene de, çıkana da, jürisine de ciddi anlamda bir popülarite kazandırıyor. Onun dışında farklı başka bir artısı yok. Gerçi programa katılsam sizin desteğinizle bayağı bir yol ilerleriz diye düşünüyorum. Hatta bir yorum okumuştum, ona çok güldüm. Ee, abla senin MasterChef'ten içeriye merhaba tatlışlarım diyerek girdiğini hayal edince çok gülüyorum yazmıştı. Ben de yorum, yorum okunca ciddi anlamda kahkahalar içinde kaldım. Gerçekten çok tatlısınız. Her seferinde de yazıyorsunuz abla ne olur katıl, ne olur katıl diye ama o kadar çok koymuşum ki pilavı, fasulyeyi çok az kaldı ama son lokmamı da aldım. Bir lokma daha alamayacağım. O kadar fenayım. Yine de yine de kapıların hepsini kapatmıyorum. Açık kapı bırakıyorum. Baktım olmuyor kapısı o da. <laughs> Neyse, şimdi acuncuklarını korumak için kendilerini feda eden birçok insan çıkacaktı. Çünkü gram eleştiri kabul etmiyorlar. Sanki kendi programları. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bilgilendirici de olmuştur. Bir dahaki konumuzda muhtemel öğrencilik anıları olacak. Araya bir mani, bir pürüz, bir problem girmezse. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip ederseniz aşırı mutlu olurum. Instagram'dan bana vereceğiniz destek çok değerli, çok kıymetli. Instagram'da benim hakkımda daha çok fikir sahibi olabilirsiniz. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz tatlışlarım. Hoşçakalın. Bay bay.